Arkadaşlar part 2 çekeceğimizi söylemiştik. Burada da gizemlerini gösteriyoruz. Part 2'de yani part 2'deyiz yani. Bu da benim ikinci videom zaten biliyorsunuz. Şimdi bunların şeylerini göstereceğiz. Açıldığını ama soğuk suda yapmanız lazım. Bakın arkadaşlar gözleri açılıyor. Gördüğünüz gibi. Bu arkadaşlar diğer yavru için de geçerli ve böyle kapanıyor. Bu diğer yavru için de geçerli. Gösterelim. Böyle açılıyor. Bu da hepsi aynı şeyler için de geçerli. Böyle de kapanıyor. Şimdi sıra bebeklerimizde. Şimdi bunları soktuğumuzda birazdan arkadaşlar
Makyajı oluşuyor.
evet, makyaj oluşuyor. Kardeşimin dediği gibi bakın makyajları oluştu. Ve şeyler oldu ve ruju geldi. Bunları da aynı şekilde kapatıyorsunuz. Böyle. Ruju da gitti. Bakın ruju da gidiyor işte.
Yok.
Var ruju. Ve diğerleri de gidecek işte. Ve şimdi benim Barbie'mden denetiyoruz. Onun daha çok şey çıkıyor aslında. Bakın buradan bile gözükebiliyor.
Çıktı bile. <laughs> Çıktı. Nereden çıktı ya?
Arkadaşlar bakın burada bir sürü şey var. Mor yıldızlar, rümel, mor şey neydi ya? Göz farı var. Bir sürü şey var. Neyse.
Çok güzel.
Yani part 2'mizi de çektik. Gayet de güzeldi. Ve size sadece de bunların tanıtımını gösterdik. Yani tanıtımını nasıl oynatacağımızı, nasıl gözlerini açıp kapatacağımızı gösterdik.
Kıyafetleri falan da çıkıyor zaten. Sarı renk çıkartmış gör.
Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizler için böyle videolar çekmeye devam edeceğiz.